Merhaba türküsever dostlar. Kanalıma yeni gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Derslerim belirli bir kurala ve belirli bir düzene göre hazırlanmıştır. Şundan eminim, birebir özel dersleri aratmayacak konforu bulacaksınız. Derslerime bir kursa yazılmış gibi en baştan düzenli bir şekilde zaman ayırıp çalışın. Sabırlı olup ilk 7 dersimi düzenli bir şekilde dinleyip anlarsanız emin olun 7 dersten sonra her ders bir türkü çalacaksınız. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi derse başlayalım. Bugün notaları ritmik olarak okuyacağız. Tartımlarıyla beraber. İlk dersimizde forte üzerindeki nota yerlerine do, re, mi, fa, sol, la, si, do çizgi aralıktaki yerlerini öğrenmiştik. Bunda hem onlar var. Yani mi, re, re, do, re gibi çizgi aralıkların yeri. Bir de şekilleriyle beraber ritimlerine uyuyoruz. Yani iki işi bir anda yapacağız. Nota tartımlarıyla notaların isimleri, çizgi aralıkları birleştirip hızlı bir şekilde okumayı öğreneceğiz. Birinci egzersizde Van ve İzmir kalıbı var. İki kalıp. İkincide Gelibolu, üçüncüde Ankara, dördüncüde Senkop, buna terazi veya Malatya'da diyebiliriz. Beşincide Karaman var. Altıncıda uzun noktalı İzmir, yedincide de aynı şekilde nokta başta ve sonda, onları da anlatacağım birazdan. Birinci notaya bakalım. İlk önce şehir isimleriyle okuyorum. Bu arada bu iki dörtlük. Her ölçüde iki tane olacak üstteki rakam. Dörtlük de van demek, yani tam nota. Her ölçüde iki tane şehir ismi olacak tam olarak. Mesela burada Van, Van iki şehir ismi var. İzmir, Van iki şehir oldu. İzmir yarım, yarım, iki yarım var İzmir'de. İki yarım birleşirse bir tam olur. Bu da bir tamdı. Toplam iki tam. Üçüncü ölçüye baktığımızda dört yarım var. İzmir, İzmir. Birleştiğinde iki tam yapar. Diğerlerini hesapladığınızda aynı olacaktır. Baştan söylüyorum. Van, Van, İzmir, Van, İzmir, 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 Van, İzmir, İzmir, Van, İzmir, İzmir, Van, İzmir, Van. İsimleriyle her ölçüyü iki defa okuyacağım. Bir defa şehir ismi söyleyeceğim. İki defa da notayı.
Van, Van, Mi, Re, Mi, Re, İzmir, Van, Re, Do, Re, Re, Do, Re, İzmir, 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 Mi, Re, Do, Si, Mi, Re, Do, Si, İzmir, Van, La, Si, Do, La, Si, Do, İzmir, İzmir, Mi, Re, Do, Re, Mi, Re, Do, Re, Van, İzmir, Van, İzmir, Do, Si, Si, Do, Si, Si, İzmir, Van, La, Si, Do, La, Si, Do, İzmir, Van, Mi, Re, Do, Mi, Re, Do. Birinci egzersizi baştan okuyorum. Van, Van, Mi, Re, Mi, Re, İzmir, Van, Re, Do, Re, Re, Do, Re, İzmir, İzmir, Mi, Re, Do, Si, Mi, Re, Do, Si, İzmir, Van, La, Si, Do, La, Si, Do, İzmir, İzmir, Mi, Re, Do, Re, Mi, Re, Do, Re, Van, İzmir, Do, Si, Si, Do, Si, Si, İzmir, Van, La, Si, Do, La, Si, Do, İzmir, Van, Mi, Re, Do, Mi, Re, Do. Birinci vuruşta bir nota, ikinci vuruşta bir nota. Burada tekrar birinci vuruşa iki nota, ikinci vuruşa bir nota. Yani daha basit tabiriyle vuruşları saniyeye benzetelim. Burada saniyede bir nota Van'larda, İzmir'de saniyede iki nota. 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Bu şekilde de çalışılabilir. Bu arada bu nota yerlerini ilk başta nota okuma egzersizleri yapmıştık. İlk önce öyle okuyabilirsiniz. Yani ritmik okumadan sabit mi, re, re, do, re, mi, re, do, si bu şekilde ilk önce yerleri kavrayıp sonra ritmik okuyabilirsiniz. İkinci egzersizimizde 4 tane çeyrek nota var. Yani Gelibolu kalıbı, iki kuyruklu, iki kuyruklular çeyrek oluyordu.
4 tane çeyrek bir tam yapar. Burada 4 tane tam var. Başta baktığımızda 4 4 diyor. Birinci egzersizde 2 tam vardı. Burada 4 tam olacak. Hesapladığımızda her ölçü 4 tam olacak. Yani 4 şehir ismi. Bunları okuduğumuzda Gelibolu, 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 Gelibolu gibi hep aklımızdan geçirebiliriz. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bir vuruşa 4 nota veya bir sahnede 4 nota okuyormuş gibi somutlaştırabiliriz. En baştan okuyorum birinci ölçüyü. Do, re, do, re, do, si, do, re, do, re, do, si, do, si, do, re. Baştan okuyorum. Do, re, do, re, do, si, do, re, do, re, do, si, do, si, do, re. İkinci ölçüyü okuyorum. Mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, si, la, re, mi, re, do. Tekrar okuyorum. Mi, re, do, si, do, si, re, do, si, la, si, la, re, mi, re, do. Üçüncü ölçü. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do. Üçüncü egzersizimizde Ankara kalıbı var. Her ölçüde iki tane tam olacak. Ankara'da birinci nota yarım, ikinci ve üçüncü nota çeyrek, iki kuyruklu. İki çeyrek, bir yarım birleşiminde bir tam olur. Burası da bir tam, iki tane Ankara, iki tam. Burayı okurken Ankara, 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 Ankara gibi ritmi aklımıza tutabiliriz. Notalarıyla okuyorum. Her ölçüyü iki defa okuyacağım. Do, re, mi, re, mi, fa, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, mi, re, do, re, do, si, do, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, do, si, la, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, re, si, la, si, do, la, re, si, la, si, do, la, re, do, la, re, do, mi, re, do, la, re, do, mi. Bona 4'te terazi veya Malatya diyebiliriz senkop kalıbımız. Baştaki çeyrek, ortadaki yarım, sondaki çeyrek. Yani Ankara'da yarım baştaydı. Burada senkopta yarım ortada. Mesela terazi dersek terazi, terazi, ra uzuyor. Malatya dersek Malatya, Malatya, latı uzatırız. İkisinden birini hafızamızda tutarak bunları o şekilde okuyabiliriz. Birinci ölçüyü okuyorum. Do, re, do, mi, re, do, do, mi, re, do, mi, re. Başa döndüm.
Do, re, do, mi, re, do, do, mi, re, do, mi, re. İkinci ölçü. Do, la, do, do, sol, do, do, fa, do, do, mi, do. Başa döndüm. Do, la, do, do, sol, do, do, fa, do, do, mi, do. Bona 5'te yani 5. egzersizimizde 3. nota uzuyor. 2 çeyrek başta, yarım sonda. Buna Karaman diyoruz. Karaman, Karaman. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ankara'da yarım başta. 1, 2, 3. Birinci uzuyor. Senkop'ta yarım ortada. 1, 2, 3. 2 uzuyor. Karaman'da ise yarım sonda üçüncü uzuyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okurken Karaman olarak aklımızda tutabiliriz. Düşünebiliriz. Baştan okuyorum. 2 dörtlük. Her ölçüde 2 tam olacak. Her ölçüyü 2 defa okuyorum. Karaman, Karaman. Bu şekilde aklımızda kalsın. Do, re, mi, re, mi, fa, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, mi, fa, mi, re. 6. egzersizimizde noktalı İzmir kalıbı var. Normalde İzmir'i okuduğumuzda İzmir, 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 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yani eşit oluyor İzmir'de. Burada ise iz yarım, mir yarımdı. İkinci yarımın yani mirin yarısını ize veriyoruz. Şimdi bu birincisi yarım. Nokta onun yarısı kadar uzatırdı. Yarımın yarısı çeyrek olur. Yani nokta çeyrek. Burada bir yarım, nokta bir çeyrek, bir de sonda iki kuyruklu bir çeyrek var. Yarım, çeyrek, çeyrek. Toplam bir tam yapar. Ankara kalıbı gibi yarım, çeyrek, çeyrek. Bu yarımı bölersem iki tane çeyrek çıkar. Nokta da bir çeyrekti. Yani burası 3 çeyrek oluyor. Ne olacak? İ, İ, iz, mir. Mir de sondaki çeyrek. Toplam 4 çeyrek oluyor. Yani 4'te 3 birinci nota, 4'te 1 ikinci nota uzuyor. Toplam bir saniyede ya da bir vuruşta okuyoruz. Bunları İzmir olarak okuduğumuzda örnek vereyim. İ, İ, İzmir, İ, İ, İzmir. Vurgulu okuyabiliriz ilk başta kulak alışması için. Daha sonra da vurgusuz İzmir, İzmir, İzmir gibi okuyabiliriz. Ritmi kaçırdığınızda aklınıza bu gelebilir. Nota olarak Do, O, O, Re. Yani Do'yu 3 uzattım, Re'yi 1. Do, O, O, Re.
Mi, i, i, re, do, o, o, si gibi uzatabiliriz. Baştan okuyorum ritmik. Do, o, o, re, mi, i, i, re, do, o, o, si, do, o, o, la. Vurgusuz okuyorum. Do, re, mi, re, do, si, do, la. Devamı. Mi, do, fa, re, fa, sol, la, sol. Tekrar. 7. egzersiz 6. egzersizin tersi. Yani 4'te 3 uzayan sona geçti. Çeyrekte başa. Yani şöyle 1, 2, 3, 4 ya da 1, 2, i, i. 2'yi uzatıyorum. Yine buradaki gibi bakın yarım noktada yarımın yarısı çeyrek. Burası toplam 3 çeyrek oluyor. Baştaki de 1 çeyrek. İzmir, İzmir gibi ya da İzmir, İzmir. Bu şekilde aklımıza getirebiliriz bunun ritmini de. Vurgulayarak okuyorum notalarıyla. Mi, re, e, e, fa, re, e, e, mi, do, o, o, si, la, a, a. İlk başta böyle vurgulayarak ritmi anlayabiliriz. Daha sonra vurgusuz okuyabilirsiniz. Her ölçüde iki tane tam olacak. Yani iki şey resmi gördüğünüz gibi hepsi iki tam oluyor. Baştan okuyorum. Her ölçüyü iki kere okuyacağım. Mi, re, fa, re, mi, re, fa, re, mi, do, si, la, mi, do, si, la. 9. ve 10. egzersizde karışık ritim kalıpları var. Bunları bir dahaki derste çalışacağız. Tabii bunları rahat, doğru, düzgün okumamız için öncekileri çok iyi oturtmamız gerekiyor. Günlük yarım saat çalışılırsa az çok faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.